Dostlar merhaba. Öncelikle herkese iyi Ramazanlar diliyorum. Bugün sizlerden gelen iki önemli soruya cevap vereceğim çocuklarla ilgili. Birincisi, eğer çocuğunuz İsveç'te doğarsa vatandaş olabilir mi? Bu tabi arkadaşlar belli kurallara bağlı. Anne baba veya sadece anne veya sadece babadan birinin vatandaş olması gerekiyor çocuğun otomatik olarak vatandaş olabilmesi için. Ama eğer anne babada e, vatandaşlık yok ise o zaman arkadaşlar çocuk otomatik olarak vatandaş olamıyor. O zaman çocuğa hangi oturum veriliyor? Anne babanın oturum izni varsa anne baba çocuğu için, İsveç'te doğan çocuğu için oturum iznine başvurması gerekiyor ve çocuğa iki yıllık oturum izni veriliyor. Geçici oturum izni. iki yıl dolduktan sonra tekrar oturum iznine başvuruyorsunuz ve üçüncü yıl dolduktan sonra, yani çocuğun oturum, geçici oturum izni üç yıl olduktan sonra çocuk süresiz, yani permanent dediğimiz süresiz oturum izni alıyor ve işte kural burada, İsveç vatandaşlığına başvurabilmeniz için çocuk da olsa yetişkin de olsa permanentinizin, süresiz oturum izninizin olması gerekiyor ve çocuk da işte bu üç yıl sonunda bu süresiz oturum iznini alıyor ve artık vatandaşlığa başvuruyor. Ama diyelim ki bu üç yıllık süre içinde süre dolmadan anne veya babadan birisi İsveç vatandaşı oldu. İşte o zaman çocuk otomatik olarak e, İsveç vatandaşı olabiliyor. Yani buradaki kural arkadaşlar Amerika'daki gibi toprak yasası gibi değil. Yani biliyorsunuz Amerika'da çocuğunuz doğar ise çocuk toprak yasasına göre Amerikan vatandaşı olabiliyor. Bu hak ona direkt verilebiliyor ama İsveç'te kural ne babanın vatandaş olmasına bağlı. Değilse arkadaşlar bu az önce anlattığım kurala bağlı kalıyor çocuk. İkincisi arkadaşlar çocuk yardımları. İsveç'te çocuk yardımları ne kadar? Bununla ilgili daha öncelerde video yapmıştım. Tabii miktarlar biraz değişti. Şimdi İsveç'te ister zengin ol, ister fakir ol, ister Volvo'nun sahibi, Ikea'nın sahibi ol. Herkes bu çocuk yardımını alır. Bu çocuk yardımı herkese ödenir. Ne kadar ödeniyor? bin iki yüz elli kron arkadaşlar. Bir çocuk için. Bir de arkadaşlar çocuk yardımı eğer çocuğunuz fazla ise o zaman arkadaşlar çoklu çocuk ödeneği diye bir yardım var. Ondan yararlanabiliyorsunuz. Diyelim ki iki çocuğunuz var. İşte yüz elli kron daha ekleniyor. İki çocuk için iki bin altı yüz elli kron oluyor. Üç çocukta ise dört bin dört yüz seksen kron. Dört çocukta altı bin yedi yüz kırk. İşte bunların hepsinin üstünde çoklu çocuk ödeneği var. Ve beş çocuğunuz varsa yaklaşık dokuz bin üç yüz doksan kronluk çocuk yardımı alıyorsunuz.
Yani nereden bakarsanız yaklaşık dokuz yüz Amerikan doları bir çocuk yardımı alıyorsunuz aylık eğer beş çocuğunuz var ise. Evet arkadaşlar, çocuklarla ilgili kurallar bunlar. Tabii on sekiz yaşla ilgili e, sorulara da daha önceki videolarımda cevap vermiştim. Çocuğunuz on sekiz yaşına girdiği zaman çocuk bir yetişkin kabul ediliyor ve ondan sonra arkadaşlar kurallar bir yetişkin olarak e, çocuğunuza uygulanıyor. Bunu da bilin. Sınırlı bir oturumu varsa e, sınırsız oturuma dönüşmesi için e, oturum izninin e, bir işlerinin olması lazım, çalışıyor olmaları lazım. Fast dediğimiz e, süresiz bir işlerinin e, olması lazım. Tabii süresiz oturumunuz varsa o zaman da arkadaşlar vatandaşlığa başvuru yapabiliyorsunuz. Evet, çocuklarla ve gençlerle ilgili arkadaşlar kurallar böyle. Daha önce de detaylı videolar yapmıştım. Onlara bakabilirsiniz. Şimdilik bu kadar. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Yeni içeriklerde buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.